Merhabalar değerli Kardelen ekibim. Bugün size o kadar güzel bir ürün tanıtacağım ki hepinizin favorisi olacak. Böyle tekli paketlerde geliyor. Large X Large. Şu ürünün güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Şöyle bir bakın. O kadar esnek, o kadar yumuşacık ki. Yani bu 100 kiloya bile neredeyse olur. Hatta fazlasıyla olur. Kemeri o kadar güzel yapılmış ki yumuşacık, sıkı değil. Bakın arkadaşlar şöyle. Şuradan esnekliğini görebilirsiniz. Kesinlikle hepinizin favorisi olacak bir ürün. Dikiş detayları da çok kaliteli ve çok indirimliydi. Large X Large bu kadar esnekse bir de bunun büyük bedenini düşünün. Büyük bedenleri de var. Yani bunun büyük bedeni 130 kiloya kadar herhalde olur. Bence hepiniz alıp denemelisiniz. Ve bu penye bato yüksek bel kilodumuz. Yani sıksın esnemesin diyenler için bu da ayrı bir güzel. Bunu da çok beğendim. Dikiş kalitesi muazzam. Kalite çok güzel. Şöyle dikişler de çok hoş. Zaten Doremi marka. Yani marka kendini satıyor biliyorsunuz. Bu ürünü de tavsiye edebilirsiniz. Bu 2X large bedeni. Hepinize hayırlı bereketli alışverişler.